Bu gördüğünüz model, tığ işi örgülerde hem göze hitap eden hem de örmesi keyifli olan, kabartmalı yaprak veya dal desenine benzeyen çok zarif bir teknik. İlk bakışta sanki örgünün arasından minik minik dallar yükseliyormuş gibi görünüyor. Zemin kısmında sık iğne ve kısa trabzanlarla sağlam bir taban hazırlanıyor. Bu sayede model hem formunu koruyor hem de tok bir duruş kazanıyor. Aralarda ise ön yüzden alınan uzun trabzanlar yukarıya doğru uzayan V şeklindeki kabartıları oluşturuyor. İşte bu kısım modele o hoş, üç boyutlu etkisini veren bölüm. İplik hafif parlak ve yumuşak bir dokuda olduğu için kabartılar çok net görünüyor. Elinizde tuttuğunuzda ise kadifemsi bir his veriyor. Bu model atkılardan berelere, yeleklerden battaniyelere kadar pek çok örgüde kullanılabilir. Özellikle tek renk ip tercih ettiğinizde desen tüm zarafetiyle ortaya çıkar. İsterseniz bebek örgülerinde daha ince iplerle, kışlık örgülerde ise kalın yünlerle deneyebilirsiniz. Örmesi de düşündüğünüzden kolay. Birkaç sıra tekrarında eliniz alışıyor ve sonrasında örerken zamanın nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Hem örmesi rahat hem de ortaya çıkan görüntüsü çok kaliteli. Mis gibi el emeği, göz nuru.